Geçen günlerde Misvak isimli bir derginin Twitter hesabı yayınladıkları karikatür sebebiyle kısıtlanmış. Tabii ben bunu duyunca bir karikatür görmek istedim. Karikatürü buldum. Mahkemede yargıç karşısında iki şahıs var. Biri Yusuf, diğeri Züleyha. Yusuf'un gömleği arkadan yırtılmış. Züleyha da elinde gömlek parçası tutuyor. Yargıç diyor ki işte her ne kadar gömleğiniz arkadan yırtılmış olsa da Yusuf Bey, kadının beyanı esas olduğu için Züleyha Hanım ne derse o diyor. Tabii ki adamların mizah anlayışı bu. Dünyaya dar bir açıdan bakabilince mizah anlayışında ancak bu kadar geniş olabiliyor. Bu kadar komik olabiliyor. Bence eğer bir mizah dergisi komik değilse dükkanı kapatsın, açmasın, başka bir şey açsın. Ne bileyim, manav açsın, kasap açsın. Her neyse, devam edelim. Bu Misvak'taki arkadaşlar kutsal kitaplarda geçen kısası kullanıp mizah yaptıkları için kendi politik grupları dahil olmak üzere bir grup insan tarafından Twitter linçine uğruyorlar. Ondan sonra da hesapları kısıtlanıyor işte. Tamam da sen bize bunu niye anlatıyorsun diyeceksiniz tabii ki. Evet, bunu anlatıyorum çünkü ben de triggerlandım. Tamam. İlk baştaki triggerlandığım nokta karikatürün komik olmaması. Gerçekten de değil yani. Hani ana fikir de boş. Vermeye çalıştıkları mesaj da manipülatif ve saptırıcı. Güya işte İstanbul Anlaşması'na gönderme yapmak istiyorlar. Fakat e, Twitter hesaplarının kısıtlandırılması bence yanlış. Tabii ki Twitter özel bir kuruluş olduğu için yeterince insan sesini yükseltirse bir konu hakkında Twitter kendi parasının derdine düştüğü için babasını bile kısıtlandırır yani. Engeller. Twitter'ın babası kim? Kim? Facebook mu? Yok. MySpace. Twitter'ın babası MySpace. Nasıl bir leşti ya o MySpace. Her neyse. Tabii ki ben burada şunu belirtmek istiyorum. Ben kimsenin fikrini savunmuyorum burada. Yani Misvak'ın dediği şey benim umurumda değil. Misvak'ın ne olduğu da benim umurumda değil açıkçası. Benim takıldığım nokta düşünce ve ifade özgürlüğü. Ben şahsen bunun kısıtlanmasını uygun bulmuyorum. Tabii ki başka insanlar bu konu hakkında düşünce ve ifade özgürlüklerini kullanmışlar Twitter'da. Çok güzel yazmışlar. Bakalım ne yazmışlar. Bunu haber sitesinin seçtikleri arasından okuyorum. Ben Twitter'dan incelemedim. Evet, bir şahıs şöyle söylemiş. Bu mizah değil, hiciv de değil, zevzeklik bile değil. Bu düpedüz hadsizlik. Şimdi bu kadar abartmaya gerek yok açıkçası söylemek gerekirse bir de. Aynı kalıbı çok kullanmışız gibi geliyor bana. Ee, şeyi hatırlattı. Yabancı dil sınavının yazılı kısmında aynı kalıpla bütün derdini anlatmaya çalışan öğrenci. This is not a car. This is not a plane. This is not a ship. What is this? This is a pencil. This is a very good pencil. This is my pencil. Kaç kelime etti? elli. Oh, geriye kaldı yüz elli kelime. Aynen bu şekilde sınav bitiren adam tanıyorum. Şimdi mühendis. Başka bir şahsın söylediklerine bakalım. Hazreti Yusuf ve Hazreti Züleyha'nın muhterem kısasını nasıl karikatür yaparsınız? Gündem konularına alet edersiniz. Şimdi burada bir problem var çünkü benim bildiğim kadarıyla dinlerin özünde zaten e, günlük yaşama örnek teşkil etmeleri ve hayata kılavuzluk etmeleri yok mu? Eğer bu amcamız buna triggerlandıysa Dinin kendisiyle çelişiyor gibi biraz. Ben bugüne kadar da hiçbir dinin bizi sakın günlük hayatta kullanmayın, biz günlük hayat için değiliz, başka şeyler içiniz diye çıktığını da görmedim yani. Genelde tam tersi oluyor. Şimdi ben bu konuyu başka bir yere bağlayacağım. Bir özel harekat polisi Twitter'da e, paylaşımda bulunuyor. Sonra da bu polis açığa alınıyor. Paylaşımlarında Mustafa Kemal Atatürk'e hakaret ettiği tespit edilmiş. Tabii ki ülkemizde bu bir suç. Bundan sonra da birkaç politik İslamist olduğunu söyleyebileceğim paylaşımda bulunmuş. İlk önce şunu söylemek istiyorum açıkçası. Senin ülken için bu kadar mücadele etmiş, milletinin geleceği için bu kadar savaşmış bir şahsa hakaret etmen yanlış. Burada tabii ki Mustafa Kemal Atatürk'ün ülkemiz için yaptığı şeyleri sıralamayacağım. Hepimiz biliyoruz bunları. Burada üzerinde durmak istediğim konu bu polis memurunun düşünceleri her ne kadar benim hoşuma gitmese de devlet tarafından cezalandırılmasını destekleyip desteklememem. Açıkça söylemek gerekirse ben devletin bir politik görüşü yüzünden bir vatandaşını cezalandırmasını uygun bulmuyorum. Zaten genel olarak e, dünya üzerindeki freedom of speech, yani düşünce özgürlüğü, ifade özgürlüğünün asıl amacı bireyleri, küçük bireyleri büyük devletten korumak ve eğer burada bu da yapılmıyorsa, şimdi Twitter'la ilgili olay da neydi? Twitter özel bir şirket. Twitter'ın amacı para kazanmak. Tamam, o işine gelmiyorsa bir şeyi engelleyebilir. Onun tartışması farklı şekilde yapılır. Fakat devletin girdiği durumda bu apayrı bir spektrum. Burada politik bir görüş cezalandırıldığında direkt olarak ifade özgürlüğünün kısıtlandığı sonucuna ulaşılır. Düşünce ve ifade özgürlüğü yeri geldiğinde çok kaotik bir hal alabilir. Evet ama özgür bir demokratik sistemin en önemli yapı taşlarından birisidir bu. Bir de şöyle bir dilema var. Diyeceksiniz ki iyi güzel sen düşünce ve ifade özgürlüğü dedin. Adam çıktı saydırıyor, yalan söylüyor, küfür ediyor. Ne olacak böyle şey? İşte burada da ifade özgürlüğünün sınırlarına geliyoruz. Ne için kullanılamaz? İnsanları suça teşvik etmek veya şiddete teşvik etmek için kullanılamaz. Bunun dışında iftira atmak, yalan söylemek, insanları kandırmak için yine kullanılamaz. Peki bunları kim belirler? Bunlardan hangisinin iftira atmak, yalan söylemek olduğunu, hakaret olduğunu ve hangisinin de ifade özgürlüğü kapsamına girdiğini, politik bir söylem olduğunu kim karar verir? Bunu özgür bir yargı sistemi karar verir. Sen ben karar veremeyiz. Çünkü bize kaldığında, bana göre Twitter'da görüldüğü gibi e, insanlar bu benim özelim, bu benim kutsalım, sen bunu kullanamazsın, yok A şahsı bunu kullanamaz, B şahsı bunu kullanamaz şeklinde kısıtlamalar getirmeye çalışacak. Bu sadece A ülkesi için, B ülkesi için geçerli değil. Bütün dünyanın her yerinde bu uygulanıyor. Mesela slander yasaları var Amerika'da. Bunu birçok politik şahıs insanları susturmak için kullanıyor. Adamın çok parası var. Herkesi dava edebiliyor. Zaten avukat takımı var. Avukatı da yok.
Adamlar on bir kişi sahaya çıkıyorlar. Taktiksel şekilde. Bunlarla baş etmek zor. Tabii ki yargın özgür ve güvenilirse doğru kararı vermesini bekliyorsun. Şimdi bir de düşünce ve ifade özgürlüğünün ırkçılık için kullanıldığı durumlar var. Bu da tabii artık dünyanın her yerinde tartışılan bir konu. A ülkesinde, B ülkesinde de değil. Buradan da görüyoruz ki bu süregelen bir tartışma. Her ülke bu tartışmanın farklı bölgelerinde bulunuyor. Yani bazısı başında, daha hiç başlamamış bile neredeyse. Diğerleri ise daha ileride, artık çok daha farklı düşünceleri tartışıyorlar. Yapmamız gereken bu tartışmaya katılmak, bunun parçası olmak, ilerlemek. Yani düşünceler böyle evrim geçirir, sistemler böyle değişir ve gelişirler. Biz de bunun parçası olmak zorundayız. Tabii ki insanların zihinlerinde de bu fikirlerin gelişmesi gerekiyor. Bu sayede Twitter'da gördüğümüz linç kampanyalarına en azından biraz daha limit getirilebilir. İnsanlar daha duyarlı olabilir farklı fikirlere, farklı düşüncelere. Her ne kadar senin, benim, onun, bunun hoşuna gitmiyor olsa da onların bunu diyebilme hakkını biraz saygıyla karşılamak lazım. Tabii ki insanlar bu fikirleri edinebildiğinde şunu da anlayabilmiş olacak. Ya kardeşim, bizim düşünce özgürlüğümüz var, evet. İfade özgürlüğümüz var, evet. Fakat bu özgürlüğün yanında belli kurallar ve belli sorumluluklar da geliyor. Nasıl senin e, seyahat özgürlüğün varsa bu seyahat özgürlüğünü sen şimdi çıkıp koronalıyken etrafta dolaşarak herkesin suratına öksürüp tıksırarak kullanabiliyor musun? Hayır. Senin bir sorumluluğun var. Hastaysan evinde duracaksın. Çıkmayacaksın. Seyahat özgürlüğün var ama kullanmayacaksın kardeşim. Sen bunu anlayacak seviyede olmalısın. İfade özgürlüğü de biraz böyle bir şey. Senin bunu da kullanırken biraz düşünüp ya bak bakalım acaba bu hakarete mi girecek yoksa politik olarak bir şey mi söylüyorum? Şimdi diyeceksiniz ki ya kardeşim arka planda oyun videosu var. Sen burada politika, ifade özgürlüğü, düşünce özgürlüğü konuşuyorsun. Sen ne ayaksın? E kardeşim ben de bunu böyle yapmak istiyorum yani. Kimseye hakaret ettim mi? Hayır. Kimseyi üzmeye çalıştım mı? Üzmeye çalışmadığımı düşünüyorum. Üzmüş olabilirim. Fakat bu da tabii ki düşünce özgürlüğünün bir parçası. Ne dedim? Onların söylediği şeylerin bazıları beni de üzüyor. Şunu da belirtmek istiyorum videonun sonunda. Ben kesinlikle buradaki hiçbir şahsın fikrini desteklemiyorum. Ben sadece onların bu fikirleri beyan edebilme haklarını destekliyorum. Ve bunların hangileri hakarettir, ne derecede hakarete girer, nasıl e, işleme alınması gerekiyor. Ben bunları tartışmak istiyorum sadece. E, her şeyi bildiğimi de ifade etmiyorum tabii ki. Beni de doğrulayabilirsiniz. Sadece fikir beyan ediyorum burada. Bir bakmışsın beni de